Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kodlama yapacağız. Kodlamada e, sağ solumuzu, aşağı yukarımızı öğreneceğiz. Nasıl öğreneceğiz? Tabii ki oklarla. Oklar nereye gösteriyorsa biz de oraya yapacağız. Burada yeşil diyor. Burada da yeşil şey. Burada da en sol gösteriyor. Burada da yeşil diyor. O zaman yeşil soldur. Aşağıda soldur. Bir daha aşağı gelmiş soldur. Sonra mavi. Mavi çünkü yukarı. Şimdi buraya da kırmızı gelmeli. Çünkü burada kırmızı diyor. Bakın. Böyle böyle. Çok az kaldı. Sonra da böyle yeşil gelecek. Sonra sarı, sonra mavi. Maviden sonra sarı. Sarıdan sonra kırmızı. Kırmızıdan sonra mavi. Maviden sonra sarı. Sarıdan sonra yeşil. Yeşilden sonra yine yeşil. Yeşilden sonra sarı. Sarıdan sonra kırmızı. Ay dur. Ee, mavi.